2015 yılında milletvekili oldum. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Türkiye'yi temsil eden bir milletvekili olarak görev aldım. Tarih bana öyle bir gün ve an yaşattı ki onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nden gittiğimiz bir dönem çalışmasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hakimlerin seçilmesiyle ilgili bizler de milletvekili olarak oy kullanma görevimizi yerine getirdik. 99 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başörtüsü yasağının kaldırılması için AİHM'e başvuran bir öğrenci iken 2015 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hakim seçen bir milletvekili olarak görev yaptım. İşte bu yeni Türkiye'nin, AK Parti'nin başarısıdır. Ama burada önemli bir not daha var. Ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hakkımı ararken Türkiye'nin hakimi olan Rıza Türmen, beni ve benim gibi başvuran herkesin laiklik karşıtı olduğunu söyleyerek dosyamızın reddedilmesinde imzası olan bir isim ve CHP'nin eski milletvekili. Tıpkı Nur Serter ikna odalarını kurup bizleri ikna edip başını açtıracağına inanan eski rektör, eski CHP milletvekili gibi.